Antalya Ticaret ve Sanayi Odası Tarım Teknolojileri Girişimcilik ve İnovasyon Merkezi bünyesindeki Dikey Tarım Uygulama Ünitesi'nde su ve led ışığı kullanılarak yetiştirilen ürünler olgunlaştı. Ürünlerin ilk hasadını ise ATSO Yönetim Kurulu Başkanı Ali Bahar yaptı.
İnnovatso'da, Antalya Ticaret Sanayi Odası'nda Tarım Teknolojileri Geliştirme ve İnovasyon Merkezimizdeyiz. Burada dikey tarımla alakalı bazı denemeler yapıyoruz. Daha sonra bunları üyelerimizle paylaşacağız. Ve bugün de burada ilk hasatımızı gerçekleştiriyoruz. Üç farklı metot uyguluyoruz. Bir tanesi yeşil bitkiler, bir tanesi tıbbi aromatik bitkiler, bir tanesi de uzun boylu bitkiler. Bunların ilk defa hasatını gerçekleştireceğiz. Ve BAKA projesi bu projemiz. BAKA'nın desteklediği bir proje. İlk hasatımızı gerçekleştiriyoruz ve buradan çıkan bütün sonuçları üyelerimizle paylaşmak suretiyle Antalya'ya inovatif bir tarım kazandıracağız. İnovatif bir iş kazandıracağız. Bununla gurur duyuyoruz. Ben bu çalışmayı yapan tüm paydaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Bilimsel çalışmayı yapan profesyonel arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Bakalım Antalya'ya güzel bir şey getirebilecek miyiz Antalya Ticaret ve Sanayi Odası olarak.
Merkezde NFT, DFT ve aeroponik üretim yöntemi kullanılıyor. Topraksız yetiştirilen ürünlerde zirai ilaç kullanılmıyor. Ürünler az miktarda suyun içinde yetiştirildiği için vahşi sulamada önlenmiş oluyor.